Selamünaleyküm. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere vidalar hakkında bilgi vereceğim. Vidalar, delik delme ve vida açma modülünde bulunan konularla ilgili bilgi vereceğim. Vidanın tam, tanımından başlayalım. Vidalar silindirik ve konik yüzeylere eşit adımlarla açılmış, aynı profile açılmış helisel kanallara vida diyoruz. Evet, elimde silindirik bir yüzeye eşit adımlarla ve aynı profile açılmış helisel kanallar var. Buna vida diyoruz. Bu dış yüzeyde olabilir, İç yüzeyde açılmış olabilir. Dış yüzeye açılana civata, iç yüzeye açılana somun diyoruz. Vidanın elemanlarını tanıyalım. Diş üstü çapımız, dıştan dışa olan çapa dış üstü, diş üstü çapı diyoruz. Böğür çapı, iki vidanın erkek ve dişi vidanın çalışma merkezine böğür çapı diyoruz. Tam vidanın ortasından geçtiği sayılan e, böğür çapı. Bir de diş dibi çapımız var. En dişteki çapa da diş dibi çapı diyoruz. Vidanın aç, açılan diş açısı var. Ve bir de helis açısı var. Helis açısı da e, vidanın helisi oluştuğu açıya helis açısı diyoruz. Adımımız ise diş dolusuyla diş boşluğuna adım diyoruz. Diş biçimlerine göre vida çeşitlerini, çeşitlerini beşe ayırıyoruz. Üçgen vida, şekli üçgen olduğu için üçgen vida, kare vida, kare şeklinde açıldığı için kare vida, trapez vida, her iki taraftan da açılı olduğu için trapez vida, testere dişi vida, bu şekilde e, dişi testere benzediği için testere vida deniyor. Bir de yuvarlak vidamız var. E, bu şekilde ne yapıyoruz? Beş kısma ayırıyoruz. Üçgen vidanın e, sembolü M ile gösteriyor, gösteriliyor. Kare vida K R ile gösteriliyor. Trapez vida T R ile gösteriliyor. Testere vida T E ile gösteriliyor. Yuvarlak vida da Y V ile gösteriliyor. Diş profillerine göre vida çeşitlerimiz. Üçgen vidalarla başlayalım anlatmaya. Üçgen vidalarımızın adımı küçük, helis adımı diş açısı büyük, helis açısı küçük olduğu için güzel sıkma yaparlar. Bu sebeple üçgen vidalar bağlama vidası olarak kullanılır. Kare vidalar şekli kare şeklinde olduğu için kare vida ismini almış. Daha çok hareket ve kuvvet iletmekte kullanılır. Preslerde, torna tezgahlarının ana birlerinde ve benzeri yerlerde hareket ve kuvvet iletmek amacıyla kullanılır. Trapez vidalarda Kare vidadan farklı olarak yanlarda otuz derecelik bir açı var. Bu sebeple daha çok e, hareket e, iletmede yine bunlar da e, tezgahların ana millerinde, sonsuz vidalarda ve benzeri yerlerde hareket ve kuvvet iletmek amacıyla kullanılırlar. Testere vidalarımızda dişleri testere benzediği için testere vida demiştik. Daha çok tek yönlü kuvvetleri taşımak için hareket vidası olarak vinçlerde ve e, kirkolarda kullanılırlar. Tek yönlü hareket iletmede kullanılır. Yuvarlak vidalar, vidanın profili yuvarlaklığı, kaytanlı, tozlu, kumlu ve nemli yerlerde kullanımına uygundur. Vidanın hareket kabiliyetinin zorlandığı yerlerde ne yapılıyor? Kullanılabiliyor. Vida sistemine göre e, ikiye ayrılıyor. Metrik vida, WHİTWORTH vida, metrik vida ve WHİTWORTH vida. Metrik vidalarda kendi içerisinde üçe ayrılıyor. Metrik normal adımlı vida, ince adımlı vida, bir de web, e, metrik WHİTWORTH boru vidası var. O elimizde yok. Metrik vidaların dış açısı altmış derece. Evet, vida masalarımızda gördüğümüz gibi WHİTWORTH vidalarda elli beş derece dış açısı, metrik vidalarda altmış derecelik dış açımız var. Elimizdeki WHİTWORTH vidalar örneklerinden bunlar. WHİTWORTH vidaların e, dış açıları elli beş derece. WHİTWORTH vidalarda kendi içerisinde üçe ayrılıyor. WHİTWORTH normal diş, WHİTWORTH ince diş ve WHİTWORTH boru diş vidalar olmak üzere üçe ayrılıyor. WHİTWORTH vida ile metrik vida arasındaki farklardan bir tanesi de metrik vidanın üst kısmı keskinken WHİTWORTH vidanın üst kısmında hafif bir yuvarlatma var. Aynı şekilde somunların dişinde de yuvarlatma var. Bu sebepten dolayı WHİTWORTH vidalar daha çok sızdırmazlık işlerinde kullanılırlar. Su ve tesisat işlerinde kullanılırlar. Evet, elimizdeki WHİTWORTH boru diş örnekleri. Kullanım amacına göre ise vidaları üç kısımda e, inceliyoruz. Bir tanesi bağlantı vidaları. Bağlantı amacıyla kullanılır. Bu, e, diğerleri trapez, e, kare vida, trapez ve yuvarlak vida daha çok hareket iletmede kullanılır. Hareket ve kuvvet iletmede kullanılır. Evet, boru vidalarda daha çok tesisat işlerinde kullanılır. Evet, kullanma amaçlarına göre bağlantı vidaları, hareket ve kuvvet iletme vidaları, boru vidaları diye üçe ayrılıyoruz. Ayırıyoruz. Boru vidaları aslında WHİTWORTH vidalardır. Farkları adımlarının küçük olması. Normal WHİTWORTH vidalara göre adımları küçüktür. Aslında WHİTWORTH vidalardır.
Ağız sayılarına göre vidalarını da iki sınıfa ayırıyoruz. Bir tanesi tek ağızlı vidalar, ikincisi de çok ağızlı vidalar. Kabaca söyleyecek olursak, alından bakıldığı zaman tek giriş varsa tek ağızlı vida, çok giriş varsa çok ağızlı vida. Evet, sekiz ağızlı vidamız. Buradan değişik e, girişleri görüyoruz. Kullanım yerlerine göre vidaları ikiye ayırıyoruz. Bir tanesi metal vidalar, metalleri birleştirmek amacıyla kullanılan vidalar. Bir tanesi de ağaç vidaları. Bunlar da ağaçlar birleştirmek amacıyla kullanılır. Metal vidalarında buna e, bu vidalarımızda da saç vida diyoruz. Kullanım yerlerine göre ne yapabiliyoruz? Saç vidaları da kullanabiliyoruz. Bu uç kısmı matkap görevi görüp e, ne yapıyor? Sacı delip montalama işlemi yapıyor. Kullanım yerine göre metal vidaları ve ağaç vidaları diye ikiye ayırıyoruz. Helis yönüne göre vidaları ikiye ayırıyoruz. Bir tanesi sağ vida, bir tanesi de sol vida. Helisler sağa doğru yükseliyorsa, sağ kolumuza doğru yükseliyorsa, sıkarken sağa doğru sıkıyorsa ona sağ vida diyoruz. Ters yönde sıkıyorsa ona da sol vida diyoruz. Sol vida sola döndürürken sıkar. Sağ vida da sağa döndürürken sıkar. Bu sol sola çevirdiğimiz zaman açılır. Bu da sağa çevirdiğimiz zaman açılır. Şimdi baş şekillerine göre vidaları, vida çeşitlerini görelim. Evet, kafa kısmı yapılı, yapılış şekline göre kare vida, dörtgen vida başlı vida, altıgen başlı vida, alyan başlı vida, yuvarlak başlı vida, e, yıldız başlı vida, gömme alyan başlı vida. Bu vidalarımızda gö gömme alyan başlı, kafa kısmı yok. Kelebek başlı vida, havşa başlı vida. Evet, bu da havşa başlı vida gibi düşünebiliriz. Konuyu özetleyecek olursak bu videomuzda vida çeşitlerini birinci olarak diş biçimlerine göre vida çeşitleri olarak ayırdık. Üçgen vida, trapez vida, kare vida, testere vida ve yuvarlak vidalar olmak üzere beş gruba ayırmıştık profillerine göre. İkinci olarak vida sistemine göre metrik ve WHİTWORTH vidalar. Üçüncü olarak bağla, kullanım amaçlarına göre vidalar, bağlantı, hareket vidaları ve boru vidaları olarak üçe ayırmıştık. Dördüncüsü ağız sayısına göre vida sayıları, tek ağızlı vidalar ve çok ağızlı vidalar. Beşincisi kullanım yerlerine göre vida çeşitleri, ağaç vidaları ve metal vidaları olmak üzere ikiye ayırdık. Altıncısı helis yönüne göre vidaları ikiye ayırdık. Sağ vida ve sol vida olmak üzere. Yedincisi de baş kısımlarına göre vida çeşitlerini, örneklerini gördük. Ve benzer şekilde değişik şekillerde vida başlı, değişik başlı vidalar da yapılabilir. E, sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Vidalarla ilgili videomuz bir sonraki videoda devam edecek. Hepinizi aziz ve celil olan Allah'ımıza emanet ediyorum.